Programımıza hoş geldiniz. Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an'dır. Ve Kur'an hakkında Peygamber Efendimizin bir sözü şu şekilde hadisi bulunuyor. Hadisi aktaran kişi Hişam bin Muğire radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den şöyle bir hadisini aktarıyor. Diyor ki Resulullah şöyle buyurmuştur. Kur'an ayetleri birbirini tasdik ederek inmiştir. Yani Kur'an'daki ayetler birbirleri çelişmezler. Kur'an'da bir çelişki yoktur. Peki çelişki görünüyor gibi olursa da bu aslında kişinin Kur'an'a bütünden bakmadığını veyahut da ayetlerde kastedilen manaları anlayamadığını gösteren bir durumu ifade eder. E, fetanetle, yani zeka ötesi bir zeka ile Kur'an'a muhatap olan Hazreti Peygamber ayetler arasında hiçbir çelişki olmadığını görerek ifade ediyor. Bu manada bazı ayetlerin, hani okurken nazarıma çarpan bazı ayetlerin arasındaki geçişleri göstererek bu bütünlüğü aslında e, farklı surelerdeki benzer ayetler arasındaki geçişler üzerinden göstermeye çalışacağım. E, sizler de dinleyebilirsiniz. Birincisi şu, Rum suresinde e, yirmi ikinci ayette şöyle söylüyor. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fi zalike le ayatin lil alemin. Alemin. Yine onun ayetlerinden, mucizelerindendir ki semavatın ve arzın hilkatinde ve sizlerin diyor, yani insanların lisanlarının ve renklerinin diyor farklılıklarında, farklılıkları yine onun mucizelerinden bir ayettir. E, hakikaten bunda diyor ilim sahipleri için e, dersler vardır, mucizeler vardır. Burada dikkat edilirse e, bir noktaya dikkat çekiliyor. Dillerin farklılıkları ve renklerin farklılıkları. Bu renk konusu çok önemli bir konu. İki konu ki Fatır Suresinde tekrar o konuya dair bir ayet var. Şöyle, Fatır Suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetlerde Elem ter ennallaha enzele mines semai ma'en fe ahrecna bihi semaratin muhtelifen elvanuha ve minel cibali cudedun beydun ve humrun muhtelifun elvanuha ve garabibu sud ve minen nasi ve'd-devabbi vel en'ami muhtelifun elvanuha elvanuhu kezalik innema yahşallaha min ibadihil ulema innallaha azizun gafur. Allah'ın gökten indirdiği suyu görmedin mi? Biz onunla renkleri çeşit çeşit meyveler çıkardık.
Dağlardan beyaz, kırmızı, değişik renklerde ve simsiyah yollar yaptık. İnsanlardan, hayvanlardan ve e, davarlardan da yine böyle türlü renkte olanlar var. Kulları içinde ancak alimler Allah'a karşı haşyet duygusu içindedirler. Buraya dikkat edilirse e, ilimle, ilim erbabıyla, ilim ehline yönelik bir işarette bulunuyor. Ey ilim ehli diyor, kainattaki diyor renk hakikati üzerine diyor bir düşünün. Renk hakikati üzerine gittiğinizde diyor, sizi diyor haşyet hissine kaptıracak derecede bir hem bir muhabbet ve aşkı hem bir dehşet ve e, rehbet duygusunu içiniz, iç dünyanızı uyandıracak bir büyüklük hak hakikatini diyor kainatta temaşa edeceksiniz. Toprakların içinde de renkler var. Hayvanlarda da, bitkilerde de, insanlarda da her şeyde farklı farklı renkli yapılar var diyor. Bu renk meselesini diyor, diyor, kimler diyor idrak edebilir? Ancak alim kullar bu noktada diyor yol alabilirler diye Rum suresi ile Fatır suresini beraber okuduğumuzda belirli bir boyutta yol ileri bir noktaya kadar gelinebiliyor. Hatta diyor işin diyor hakikatini bilen diyor alimlerde diyor haşyet-i ilahi ve Allah'ın büyüklüğü karşısında diyor bir tabiri caizse iç dünyasında bir yumuşama, bir erime halini kendinde diyor hissedecek hale gelebilirler. Fakat burada şöyle bir nokta var. Bu ayetin sonunda İnnallaha azizun gafur tabiri var. Bu aziz ve gafur isimleri buradan şimdi Mülk Suresi'ndeki bir ayete geçeceğiz. O ayetin bildirdiği üzere ilim ehlinin kendi arasında bir imtihana tabi olduğunu bu iki, iki Esma Hüsna anlatıyor. Nasıl mı? Mülk Suresine bakıyoruz. Orada şöyle söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele ve huvel azîzul gafûr. Her şeyin mülkünü kendi elinde bulundurmakla tanınan Allah diyor, ne kadar diyor bereketli işler yapıyor, icraatlarda bulunuyor. Rahmetinin bereketini gösteriyor. O her şeyi yapmaya, her bir şeyi yapmaya kudret sahibidir. Ki o ölümü de yaratır, hayatı da yaratır. Ölümü yaratmak onun hayattan daha büyük bir mucizesidir. O ölümü ebedi hayatın başlangıcı kılmıştır.
Peki diyor, neden ölümü ve hayatı yaratır? Neden şu hayatı insana hediye ediyor, tattırıyor? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ amele. Sizi diyor imtihana tabi tutmak için. Ne imtihanı? Hanginiz daha güzel bir güzelliği sergileyecek veyahut da yaptığı işi güzelce yaptığını fiilen ispat edecek şekilde ameller sergileyecek. Bunları diyor göstermek için, ortaya çıkarmak için. Aslında buradan bakıldığında bir kişi, bir insanın bir fiili yapması kerhen de yapabilir. Fakat bir insanın bir işi güzel yapma arzusu ve o işi ustaca yapma arzusu aslında neyi gösterir? Kişinin aslında iradesini gösterir. Kişinin aslında ilmini gösterir, anlayışını gösterir. Ve bu manada aslında kişi yaptığı işi mükemmel yapmaya çalışmak, güzel yapmaya çalışmakla en başta kendini kendine ispat eder. Daha ötesi kendini Allah'a karşı ispat eder. Daha ötesi kendini diğer insanlara ispat eder ve kendini kainata ispat eder. Bu manada insan aslında şu dünya hayatında öncelikle ve öncelikle ispat etme hakikatini yaşıyor. Bizler kendimizi ispat etmekle mükellefiz. Allah'ın kendini ispat etmeye bir boyutu, bir mecburiyeti yok. Fakat insanın kendini Allah'a ispat etme mecburiyeti bulunuyor ki şunu gösteriyoruz biz. Evet, ben yaratılmaya layık birisiyim. Evet, ben ikinci bir hayata bir daha getirilmeye de layık birisiyim. Ben senin razı olduğun ve sevdiğin ve görmek istediğin şekilde güzel ürünler ortaya koyan, hem kendine hem başkalarına hem kainata hem sana karşı e, saygılı, aynı şekilde seven ve yapıcı birisiyim diye biz aslında burada kendimizi ispat ediyoruz ve e, varlığı hak ettiğimizi ve varlığın bekasını hak ettiğimizi icraatlarımızla gösteriyoruz. Peki şu, herkes bunu imtihanı beceriyor mu veyahut herkes bu güzel amel yolculuğuna giriyor mu? Hayır, girmiyor. Çünkü insanların bir kısmı bunu reddediyor. Hatta çoğunluğu bunu reddediyor. O yüzden de ve huvel azizül gafur ifadesi aslında çoğunluğun reddettiğini Aziz ismiyle, az bir kısmının ise kabul ettiğini ve bu konuda da kusurlar yaptığını da Gafur ismiyle anlatıyor. Ve huve Aziz Gafur ismi bu manada müminlere has bir boyut anlatır. Aziz isminin neden kafirlere baktığını da e, biraz sonra anlatacağım bu konuyu. Buradaki Fatır Suresine tekrar geri döndüğümüzde e, ve huvel aziz e, innallah azizül gafur dedi. Devamında şöyle: İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve ekâmus salâte ve enfekû mimmâ razaknâhum sirren ve alâniyeten yercûne ticâreten len tebûr. Kimdir o haşyete eren kullar? Onlar diyor Allah'ın kitabını okuyanlardır. Burası doğru, bir doğrudan okuma değil, manaların izini sürerek okuma şeklindedir. E, namazını, namazı kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan gizli ve açık sarf edenler, infak edenlerdir. Nafaka olarak verenlerdir. İşte bunlar asla zarara uğramayacak bir kazanç umabilirler diye söylüyor ve devam ediyor. Peki bunların yaptığının karşılığı nedir? لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ ve يَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ اِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ. Çünkü Allah onların mükafatlarını tam öder ve lütfundan onlara fazlasını da verir. Çünkü o çok bağışlayan, şükrün karşılığını bol verendir. Burada zaten dikkat edilirse Gafur isminden Şekur ismine geçti. Gafur ismiyle bu renkleri, renk hakikatini okuma noktasında ve kainata kendi özünün rengini, kendi ruh güzelliğinin kokusunu ve çiçek manzarasını sergileme noktasında hata yapanların mağfirete mazhar olacağını bildirdikten sonra onların dedi bu, e, yapacakları bu güzelliklerin de, güzel amellerin karşılığında Şekur ismiyle cevap verileceğini ifade ediyor. Şekur bol bol karşılık veren demek. وَالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ هُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ اِنَّ اللّٰهَ بِعِبَادِهِ لَخَبِيرٌ بَصِيرٌ. Kitaptan sana vahyettiğimiz, kendinden önceki semavi kitapları doğrulayıcı olarak gelen gerçektir. Allah kullarının her halini haberdar, haber alandır, görendir. ثُمَّ اَوْرَسْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Sonra kitabı kullarımız arasından seçtiklerimize miras verdik. Onlardan kimi kendisine zulmeder, kimi orta yolda gider, kimisi de Allah'ın izniyle hayırlarda öne geçmek için yarışır. İşte büyük fazilet ve kazanç budur. İşte buradan da görüldüğü üzere insanlar bu tarz imtihana girdiğinde üç gruba ayrılıyorlar. Mesela şu an bilim dünyası renk mevzusunu incelediğinde renklerin e, artık şu gördüğümüz renklerden ötede e, daha perde arkasında bir de ana renklerin daha farklı renkler olduğunu bulduklarını ifade ediyorlar. Fakat şunu düşünmüyorlar burada. Kainatı, her şeyi bu kadar güzel şekilde renklendiren, mesela bir elmanın içindeki e, elmanın kabuğunun rengini ayrı, elmanın etinin rengini ayrı, etinin içi bölgesinde çekirdeği çevreleyen kısmının rengini ayrı, o eşelek dediğimiz kısmın içinde çekirdeğin kahverengi kabuğunun rengini ayrı, kabuğunun içindeki renginin beyaz rengi ayrı şekilde yapan ve bu şekilde boyadığı şeyin hiçbir tarafını renksiz bırakmayan ve bu boyadığı şeyler, yaptığı boyamayla e, boyalığı renklendirdiği şeyler yenildiğinde o yiyenleri zehirlemeyecek şekilde kainatı böyle sayısız renkler renklendiren o Mülevvin-i Zülcelali ve Mülevvin-i Zülcemali kainattaki renklendirme fiillerinden, renklendirme fiilleriyle görmelerine rağmen bulamıyorlarsa orada aslında imtihanlarını kaybediyorlar demektir. Bu manada hakikatli alimler şunu görüyorlar burada. Evet, toprakları renk renk yollar haline getiren, hayvanları, bitkileri, denizin dibindeki balıkları, üstündeki ışık giren bölgedeki balıkları, karadaki balık hayvanları bu şekilde renklendiren Allah elbette diyor beni de cildimi farklı farklı renkte yaptığı gibi, göz bebeğimi farklı renkte, saçımı farklı renkte, kaşımı farklı renkte, dişimi farklı renkte, dilimi farklı renkte, damarlarımı, sinirlerimi, kanımı, al yuvarımı, ak yuvarımı, hücrelerimi, kemik hücrelerimi, sinir hücrelerimi, kas hücrelerimi farklı farklı renkte yapmakla bütün vücudumun her zerresine kadar, hatta zerrelerimi dahi renklendirmesiyle, bu kadar renklendirme fiilleriyle zerrelerimden bütün sistemlerime kadar her şeyimi bu manada nüfuz eden bir Allah'ın aslında tasarrufu altında ol, olduğunu fark eden kullar, alimler bu manada kendilerini haşyeti ilahi içinde bulacak hale geliyorlar. Aziz isminin bu manada kafirlere baktığının numunesi ise Şuara suresidir. Şuara suresinde peygamber kavimlerin kıssaları anlatılıyor ve kıssaların sonunda kavimler helak edildiğini ifade, mesela yüz yirmi ikinci mesela Nuh kavminin kıssasında şöyle söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. فَاَنْجَيْنَاهُ وَمَنْ مَعَهُ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ ثُمَّ أَغْرَقْنَا بَعْدُ الْبَاقِينَ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ وَاِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ. Bunun üzerine biz onu ve beraberindekileri yüklü geminin içinde kurtardık. Sonra da geri kalanları suda boğduk. Doğrusu bunda alınacak bir ders vardır ama çokları iman etmiş değillerdir. Şüphesiz Rabbin aziz ve rahimdir. Nuh kavmi ile ilgili bunu dedikten sonra, sonra arkada Ad kavmi ile ilgili yine onların helak olduğunu söyledikten sonra şöyle söylüyor. İnne rabbeke ve huvel azizur rahim. Sonra Semud kavmi ile ilgili dedikten sonra o da yüz elli dokuzuncu ayette ve inne rabbeke lehuvel azizir rahim diyor. Dikkat ederse her kıssanın sonunda aynı cümleyi kullanıyor. Ee, burada Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Şualar kitabında bir ifadesi var. Kur'an'daki tekrarları eleştiren bazı dinsizlere karşı. Burada diyor her kavmin akıbetinde bunu kullanması şunu gösterir diyor. Aziz, İzzet-i Rabbaniye ki Aziz isminin te, e, sıfatıdır. Kavimlerin diyor helakını istedi. Çünkü kavimlerin yaptıkları zulümler, suçlar gayret-i ilahiye, gayret-i Rabbani'ye dokunduğu için onları diyor bu şekilde diyor helak hadisesiyle diyor tokatladı diyor. Rahimiyet-i ilahiye ise diyor müminlerin diyor müminlere karşı şefkat göstererek o helak hadisesinden kurtulmasını istedi diye ifade ediyor. Bu manada bakıldığında her kavmin helakının hadis, hadisesinin arkasında Şuara suresinde gördüğümüz üzere altı yedi defa aynı ayet tekrarlanıyor ve burada aslında bir ilahi kanunun tekerrür ettiğini ifade ediyor. Tarih tekerrürlerden ibarettir denilmesi de aslında hatalar tekerrür ettiği için e, hakikatler de aynı şekilde kanunlar da aynen tekerrür ediyor. Müminler kurtuluyor fakat kafirler helak kanununa tabi oluyorlar. Aziz ve Rahim isimlerinin geçtiği bir yer daha bulunuyor. O da Yasin suresinde. Orayı da okuduğumuzda aslında yine aynı manzaranın olduğunu görüyoruz. Şöyle söylüyor. Ve şu var, kavimler, hangi kavimler helak olmuş? Resullerin geldiği kavimler helak olduğunu Kur'an'da görüyoruz. Zaten Kur'an'da nebilerin kavimlerinden bahsedilmiyor. Resullerin kavimlerinden bahsediliyor. Ve kavmi helak olan her peygamber Resuldür. Bu manada Yasin Suresi şöyle söylüyor. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mürselin diyor. Sen andolsun Resullerdensin. Ala sırat-ı müstakim ve sırat-ı müstakim üzeresin. Kainat da sırat-ı müstakim üzere işliyor. Rububi Rabbil Alemin icraatları sırat-ı müstakim üzeredir. Ey Resul diyor, senin getireceğin hayat tarzı da sırat-ı müstakimi insanları eleştiren bir hayat tarzıdır. Peki neyle getirecek? Bir program lazım. Kur'an'dır bu. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira abâhum fehum gâfilun. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minun. Bu diyor Aziz ve Rahim'den tarafından indirilen bir Kur'an'dır. Kime indirilmiş? Daha önce bir peygamber, Resul gelip uyarılmamış bir topluluğa diyor uyarma için diyor geldi. Onlar diyor gaflet içindedirler. Hem kendi mahiyetlerinden hem de şu dünya hayatının mahiyetinden hem de kainatın. Fakat diyor andolsun ki diyor onların üzerine e, azap sözü diyor hak olmuştur. Çünkü diyor onlar iman etmek istemiyorlar. İşte burada bakılırsa aslında e, Şuara suresini, Yasin suresini beraber okuduğumuzda şunu görüyoruz.
Bu iman etmemekte direten, zulümde ilerleyen ve bu şekilde kendi ruhlarını kendileri kilitleyen kişilerin helak olacaklarını bu ayet bildiriyor. Peki kavimlerin helakında kimler görevli? Melekler görevli. İbrahim Aleyhisselam'a çocuk müjdesi için gelen melekler, Lut kavmine de aynı zamanda helak için görevlendirilen melekler. Bu manada bakıldığında melekler iki türlü görünürler. Allah dostlarına müjde için görünürler. Allah'ın düşmanlarına ise sadece helak hadisesinde görünürler. Bu manada e, Hazreti Peygamber'den meleklerin gör, görmek istediklerini söyleyen kişilere onların o talepleri kabul gördü. Nerede gördü? Bedir Savaşı'nda gördü. Ve bu manada Bedir Savaşı'nda ve Huneyn Savaşı'nda melekler göründüler. Ve göründükleri durumda da e, onları e, gören ve azap hak, haklarında hak hale gelen kişilerin ölüm anları oldu. Melekleri bir kez gördüler ve son kez gördüler. Ve bu manada Bedir Savaşı'nda yaklaşık yirmi beşe yakın müşriklerin ele gelenleri öldürüldü. Sahabelerden birisi diyor ki ben o gün diyor savaşta müşriğin diyor kellesini vurmak için kılıcımı salladığımda diyor kılıç daha değmeden müşriğin diyor kellesi yere düşüyordu diyor. Burada Bedir Savaşı'nda meleklerin indiği zaten ayetle sabittir. Bu şunu gösterir. Onları gören kişiler aslında e, helak olmayı hak eden kişilerdi ve helak oldular. Sah- e, müşrik saflarına bulunup da iman etme e, ihtimalleri bulunan ve iman edecek kişiler öldürülmediler o gün. Mesela Kabbas bin Eşyem de görmüş ve onun için aslında bir iman müjdesine anahtar hükmüne de geçiyor onları görmeleri. Zaten o onun aslında imanının bir vesilesi de o Bedir Savaşı'nda gördüğü e, beyaz atlı meleklerdir. Onlardan dolayı imanına vesile olmuş. Bu manada bakın da Kur'an ayetleri birbirlerini e, hadis Efendimizin bildirdiği üzere tefsir edecek derecede bir iç bütünlük taşıyor ve Kur'an bu manada asla içinde bir çelişki unsuru olmayan bir mukaddes kitaptır. Kehf suresinin zaten başındaki ayette bu noktayı vurguluyor. Şöyle söylüyor. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivece. Hamdolsun o Allah'a ki o kendi tarafından çetin bir azab ile ikaz etmek, iyi iş ve davranışta bulunan müminlere kendileri için içinde ebedi kalacakları güzel bir ecir bulunduğunu müjdelemek, Allah evlat edindi diyenleri de uyarmak için kuluna, kulu Muhammed'e kendisinde hiçbir çelişki, tenakuz ve eğrilik bulunmayan dosdoğru kitabı indirdi. Evet, bu manada Kur'an'ı dikkatle, bağlantılarını görerek, tilavet yaparak, izler sürerek okuyan bir insanın Kur'an içinde çelişki bulması mümkün değildir. Çelişki sadece onun iç dünyasındadır. Yaralı kalbinde ve ruhunda ve bunlardan kaynaklanan vesvese ve şüphelerindedir.
Bu manada Kur'an'ın e, feyzine ve nuruna mazhar olmak istiyorsa bir kişi Kur'an'a bütünden ve bütüncül yaklaşacak ve kavram kavram, kelime kelime Kur'an'ı okuyup ve Kur'an'ı ifa, e, tabiri ise müellifinin, müellif-i Zülcelal'inin anlatmak istediği şekilde bakarak okursa Kur'an onun için hidayet ve nur kitabı olur. Karanlıklardan onu nura çıkarır. Aksi takdirde kendi aklının dar çerçevesinde Kur'an'a bakan bir insan için Kur'an bir dalalet kitabı haline de gelebilir. Kendisinin ayetlerde bildirdiği üzere. El Fatiha.